Ayrık matematik vize ve finalde çıkabilecek sorular yetmiş iki. Bu videomuzda ayrık matematik dersinden vize veya final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Express the negations of each of the following statements so that all negation symbols immediately precede predicates. Tamam. Burada predicate dediği şey şu R X Y ifadeleri, S X Y ifadeleri. Burada predicate'ler açık olarak yazılmış. Yani bu R X Y aslında X ile Y arasında bir ilişkiyi temsil ediyor. Mesela X artı Y eşittir dördü temsil ediyor. Ama açık açık ne olduğu yazılmamış. O yüzden diyor negation sembolleri hemen predicate'in önünde yer almalıdır. Tamam. Yazsaydın o zaman predicate'i. Saçma sapan soru sormuş. Express the negation of each of the following statement. Bütün aşağıdakilerin negation'larını alacağız. Negation'ı almaya başlayalım. Bazının negation'ını alırsak her'e dönüşür. Her y. Buradaki bazının negation'ını alırsak her x olur. Buradaki bu bir predicate. Bu x y'li bir denklem. X y'li denklemin ne olduğunu görseydik onun gidip negation'ını alırdık. Göremediğimiz için bunun önüne bir negation koymamız lazım. Şurada anlatmaya çalıştığı şey oydu. Şunun ne olduğunu bilmiyorsun diyor. Onun için onun önüne negation koy, öyle devam et diyor. Buradaki veya'nın negation'ını alırsak, olumsuzunu alırsak V'ye dönüşürüz. Buradaki her bazıya dönüşür. Bazı x. Burada da bir predicate var yine. Fakat yine karşısını bilmiyoruz. Yine bunun da önüne negation koyacağız. Tamamdır. Bunun A şıkkı bu kadar. Gelelim B şıkkına. Burada predicate'leri açık açık ne olduklarını yazmış. Bunun negation'ını alalım şimdi. Her x'in negation'ı bazı x. Her y'nin negation'ı bazı y. Burada x kare eşittir y kare var. Onun negation'ını alırsak x kare eşit değil y kare. Burada ise var. Patladık. İseli önermelerin negation alınamaz. İselileri öncelikle veya'ya çevireceğiz. P ise Q varsa negation alacaksak önce bu ise'den kurtulmamız lazım. P'nin olumsuzu veya Q'dur. P ise Q. Önce bunu negation almadan önce negation alınabilir hale getirmek için hazırlıyoruz. Bu her x her y duruyor.
Buradan bu iseyi veya'ya çeviriyoruz. Bunun olumsuzunu alarak x kare eşit değil y kare veya x eşittir y oluyor. Şimdi bunun olumsuzu alınabilir. Her x'in olumsuzu bazı x. Burası bazı y. Buraya geldiğimizde x kare eşit değil y kare. X kare eşittir y kare olacak. Buradaki veya v'ye dönüşecek. Burada x eşittir y var. X eşit değil y olacak. Burada ise gördüğümüzde ilk iş iseden kurtulmalıyız bu eşitlikle, bu denklikle. Ardından negation'ını alacağız. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.